Fenerbahçe'de İsmail Hoca'nın özellikle transferini istediği Çağlar Söyüncü'yü doksan saniyede anlatalım. Aslında önemli soru şu: Çağlar Fenerbahçe'ye nasıl bir katkı sağlar? Çünkü İsmail Hoca özellikle yerli bir stoper istiyor. Orada da o sayıdan faydalanmak için zaten Serdar Aziz'in katkısı da belli. O yüzden yerli bir stoper transferi önemli. Bir de bu oyuncu Çağlar Söyüncü. Son senesini ayırıyorum. Orada Leicester'la bazı problemlerden dolayı oynayamadı. Fakat ondan önce Premier Lig'de birçok büyük takımla adı anıldı. Üst düzey bir oyun oynadı. Son senesi az oynamasına rağmen Atletico'ya gitti. Bir defans ustası Simeone'nin yanına. Çok şans bulamadı ama yani hepimiz tanıyoruz Çağlar'ı. Sonuçta Çağlar ayağı iyi bir oyuncu. Pasör, ilk kontrolü iyi, markaj becerisi yüksek, top çalması iyi. Tek sıkıntı maç eksiği fazla. Avrupa Şampiyonası nedeniyle sürekli oynayacağı bir takıma gitmek istiyor. Fenerbahçe Bonucci'yi de aldı. Djiku da döndükten sonra forma rekabeti artacak. E Becao sakatlıktan dönecek. Aslında Djiku'nun da, Çağlar'ın da, Bonucci'nin de ayağı iyi. Stoper'de hangi ikili oynarsa oynasın kolay kolay topla çıkmada sorun yaşamaz Fenerbahçe. O yüzden oyun kurucu bir altı numaradan ziyade orta sahaya güç katacak, dinamizm sağlayacak sekizle oynayan Krunic alındı. İsmail Hoca'nın genelde risk almayan bir yapısı var. Üçlü oynar mı bilmiyorum ama Çağlar gibi bir opsiyon varsa çok da düşünmez alırsın.